Evet. Üslü denklemler son videomuzla karşınızdayız. Üslü ifadelerinde son videosu oluyor bu da artık. Evet, yorulduk bayağı. Burayı da bitiriverelim ve sonra da üslü ifadeler konusunu burada kapatalım. Evet, bakın böyle ifadeler vardı. Bir de üstlerin eşit olduğu. Üstler eşitse neye bakıyorduk? Çift mi tek mi ona bakıyorduk. Burada tek olduğu zaman neydi? Üstler tek olduğu zaman özelliklerimize başa dönüp hemen özelliklerimize bakarsanız orada göreceksiniz. Tek olduğunda doğrudan doğruya bunlar birbirine eşit olmak zorunda. iki x artı bir eşittir üç x eksi üç olmak zorunda. iki x'i bu tarafa atarsam sadece x olur. Eksi üçü bu tarafa atarsam dört olur. Buradan x'imiz de ne olur? Cevabımız burada ne olur? B olur. Evet, çift olduğunda iki durum vardı. Biz biliyoruz ki negatif sayıların da çift kuvveti pozitif, pozitif sayıların da. O zaman burada iki duruma da bakmak zorundayız. Yani üç x eksi iki eşittir x eksi altı ya da şöyle de olabilir. üç x eksi iki eşittir. Bunun eksilisi olan eksi x artı altıya da eşit olabilir. Evet, buradan düzenlersek buradan ne gelir? iki x eksi iki karşıya artı iki olarak geçer. Eksi dört olur. X buradan ne gelir? Eksi iki gelir. Ya da burada düzenlersek dört x eşittir. Artı olarak çıkıyor sekiz olur. X buradan iki olur. Bana x değerlerinin toplamı sorulmuş. Eksi iki ile artı ikinin toplamı ne yapar? sıfır yapar. Cevabımız D seçeneğinde. Evet, böyle ifadelerde de orada baştaki özelliklerde vardı. Burada üç durum var. Üssün sıfır olması, paydanın, yani bu payda diyorum ya, tabanın bir olması ya da eksi bir olması. Tabii eksi bir olmasında buranın da çift olması lazım. üç duruma da bakalım. X artı dokuz sıfırsa x buradan ne gelir? Eksi dokuz gelir. Bu bir elimizde dursun. X eksi dört eşittir bir ise x buradan ne gelir? dört artı birden dolayı beş gelir. Bunlarda sorun yok. Ama bir sorunumuz burada ne var? X eksi dört eşittir eksi bir ise bakalım. X buradan ne olur? dört eksi birden dolayı üç olur. üçe bakıyorum. Bu şart sadece şu durumda gerçeklenir. Üssünün çift olması durumunda. Çünkü eksi bir olduğunda üst çift olursa artı bir olur. Bakıyorum üsse x üçü yerine yazarsam on iki olur. Evet, çift kuvvet eksi birin on ikinci kuvveti olur burası. Eğer x yerine üç yazarsam o da bir yapar. Evet, bu da sağladı. O zaman eksi dokuz, bu değerlerin toplamı sorulmuş bana. beş artı üç, burası sekiz yapar. Eksi dokuz artı sekizden dolayı cevabımız eksi bir olur. Cevabımız C seçeneğinde.
Evet, yine benzer bir soru. üç duruma da bakacağız. bir x kare eksi dört eşittir sıfır ise x kare eşittir dört. Buradan dört karesi dört olan sayılar iki ve eksi ikidir. Tabi burada iki ve eksi iki alırken de bir şeye de dikkat edeceğiz. Çok önemli. Yani bu ayrıntı kaçabilir. Burada eksi iki yazarsak eğer x yerine üstte sıfır, buradaki taban da sıfır oluyor. sıfır üzeri sıfır belirsizlik. O zaman bu eksi iki alamayız. Sadece burada ne alabiliriz? ikiyi alabiliriz. Ona dikkat edeceğiz. Şimdi bir de bakıyoruz. X artı iki eşittir bir olabilir demiştik. Buradaki taban. Burada ne olur? Karşıya atarsak eksi bir olur. Burada sorun yok. Bir şeye daha bakacaktık. X artı ikinin eksi bir oldu. Tabii bunu buradan bulacağımız x'i üstte yerine yazacağız. Burası çift çıkarsa sağlıyordu bu sadece durum. Burada ne olur? Eksi ikiye geçer. Eksi üç olur. X eksi üç durumuna bakıyorum burada. Eksi üçün karesi dokuz. dokuz eksi dörtten olur beş. Yani eksi birin beşinci kuvveti eksi artı bir yapmaz. O zaman bu ifade de sağlamıyor. Eksi üçü de buradan çizdik. Sadece eksi bir ile artı iki burada şartı sağladı. Bu değerlerin toplamı sorulmuş. iki ile eksi birin toplamı da ne yapar? bir yapar. Cevabımız C seçeneğinde. Evet, değişik örneklerle devam ediyoruz. Burada n yukarıya ters döndüğünde buradaki ifade ne oluyordu? İşaret değiştiriyordu. Bunlar zaten üslü sayıların ilk özelliklerinde görmüştük. O zaman bu n üzeri eksi m şeklinde yazılabilir. sekizmiş. E bakın bu durumda iki tane, yani bir ifadenin üssü şeklinde yazılabilen iki durum burada var. Ya sekiz üzeri bir zaten burada vardı. O zaman sekizi yazmayalım. Burası ne olsun? iki üzeri üç. İki tane şartımız var bu durumda. O zaman bakıyorum. Burada şu duruma göre n eşittir sekiz, eksi m eşittir bir. Buradan da m eşittir eksi bir gelir. E, n ile m'nin toplamı bakın sorulmuş. sekiz eksi birden yedi. Bu şıklarda yok. Zaten olabilir denilmiş. Demek ki diğer duruma da bakmamız gerekiyor. Buradan bakın n eşit iki olabilir. Burada eksi m de üç olabilir. Eksi m eşittir üç olabilir ya da oradan m eşittir eksi üç olabilir. Toplamı iki ile eksi üçün toplamından eksi bir gelir. Cevabımız A seçeneğinde. Evet. üçün bir kuvveti var. sekizin kuvveti var. Bakın üçün kuvvetleri daima tektir. sekizin kuvvetleri daima çifttir. E, çift bir sayının kuvveti ile tek bir sayının kuvveti yani hiçbir zaman eşitlenmez bir durum hariç. O da nedir? Bu ifadenin de sıfır, bu ifadenin de sıfır olduğu durum hariç. Yani x artı y eksi ikinin sıfır, iki x eksi y artı sekizin de sıfır. Çünkü sıfır sıfır olursa sonuçları bir çıkıyor, birbirine eşitleniyor. Taraf tarafa toplarsak bakın bunlar birbirini götürür. üç x artı altı eşittir sıfır. üç x eşittir eksi altı. X eşittir eksi iki gelir. Burası eksi iki olursa eğer eksi iki eksi ikiden dolayı eksi dört olur. Y buradan karşıya atarsak dört olur. Y'miz dörtmüş, x'imiz de eksi ikiymiş. Çarpımızda ne yapar? Eksi sekiz yapar A seçeneğinde. Evet, bir de böyle ifadeler var. Bunu biz üslü sayılardan önce bir yerde daha görmüştük. Nerede görmüştük? Mutlak değerde böyle sorular vardı. Bakın x artı ikinin karesi pozitif bir sayı. üç y artı altının karesi pozitif bir sayı. Y artı z'nin karesi pozitif bir sayı. üç tane pozitif bir sayının toplamı sıfır olması tek bu durumda karşılaşıyor. O da buranın da sıfır, buranın da sıfır, buranın da sıfır olduğu durumda karşılaşırız. X artı iki sıfırsa x buradan ne gelecek? Eksi iki gelecek. üç y artı altı sıfırsa buradan y ne gelir? Eksi altı olur. üçe bölersek eksi iki gelir. Bir de ne var? Y artı z eşittir sıfırsa y'yi biz eksi iki bulduk. Karşıya atarsak z buradan ne olur? Artı iki olur. Bize şu toplamın karesi sorulmuş. X eksi ikiymiş, y eksi ikiymiş, z de artı ikiymiş. Eksi iki, eksi iki ve artı ikinin toplamı da eksi iki yapar. Eksi ikinin karesi de ne yapar? Artı dört yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Evet, yine benzer bir soru. Bakın karesi var, karesi var. Sadece bir şartta sağlanır. Bu içerinin ikisinde sıfır olduğu durumda sağlanır. üç a eksi b artı iki, şimdi altı gibi yaptık, eşittir sıfır. A artı iki b eksi üç eşittir sıfır durumda sağlanır. Bana A istenmiş. O zaman ben B'leri götürmem lazım. Şu ifadeyi iki ile çarparsak ne olur? Şöyle taraf tarafa da toplarsak iki çarpı üç A'dan altı A olur. Bir tane A burada ne var? yedi A olur. Eksi iki B ile artı iki B birbirini götürür. dört olur. dört ile eksi üçün toplamından da bir gelir. Burası sıfır olur. yedi A eşittir eksi bir. A buradan ne olur? Eksi bir bölü yedi olur. Bana A sorulmuş. Cevabımız A seçeneğinde. Evet, böyle bir ifademiz var. Burada ne yapabiliriz? Ben burada x artı y artı bir var. Ben şu ifadeyi bir düzenleyeyim. Buraya iki x'i ben x artı x artı y şeklinde yazarsam, şuraya daha düzenli yazalım. Ne olur? iki üzeri x çarpı iki üzeri x artı y şeklinde yazabilirim şu ifadeyi. Bakın şöyle ayırdım. Eksi. Bu ifadeyi iki üzeri x artı y çarpı iki üzeri bir şeklinde yazabilirim. Eksi iki üzeri x var, artı iki var, eşittir sıfır. Diğerlerini de aynen yazdım. Bakın şu iki ifadede iki üzeri x artı y'ler ortak. iki üzeri x artı y parantezini alırsam burada iki üzeri x kaldı. Burada sadece eksi iki kaldı şurada. E bakıyorum iki üzeri x eksi, bunu, bu ifadeye çok benziyor ama sadece x eksi parantezini alırsam iki üzeri x eksi iki eşittir sıfır olur. Şu ifade bakın eksilisiydi bunun. Bir eksi parantezini aldım. Şimdi artık iki üzeri x eksi ikiler ortak. Bu parantezi alırsam burada ne kaldı? iki üzeri x artı y eksi burada tamamını aldığım için bir kaldı. Eşittir sıfır. Bakın bir çarpma işleminin sıfır olması için ya bu sıfırdır ya bu sıfırdır diyeceğiz. iki üzeri x eksi iki eşittir sıfır ise iki üzeri x eşittir iki. iki üzeri bir olur yani. X eşittir buradan bir gelir. Ya da x artı iki üzeri x artı y eksi bir eşittir sıfır ise iki üzeri x artı y eşittir bir olursa buranın bir olma şartı neydi? X artı y'nin sıfır olma durumunda olacak. Burada bakın x'i bir bulmuştuk. bir yerine yazarsak y burada ne olur? Eksi x olur ya da zaten y eksi x olmasına gerek yok. X artı y'nin sıfır olduğu durum. Ee, buradan da şöyle şurayı bir silelim. Zaten burada bize sorulmuş bakın hangisi aşağıdaki bağıntılarda hangisi vardır? X artı y eşittir sıfır bağıntısı zaten burada var. Cevabımız E seçeneğinde olur. Diğer şartlara bakarsanız sağlanmaz. Evet, son iki tane sorumuz kaldı. Bu sorumuz da aynı tarzda. Bakın iki üzeri a otuz üç verilmiş ama burada hiçbir bilgi yani birbirini tutmuyor. Yani ikinin kuvveti değil. O zaman ben hemen şunu düşüneceğim. otuz üç ikinin hangi iki kuvveti arasındadır? Bakıyorum iki üzeri beş ile yani otuz iki ile iki üzeri altı altmış dört arasında. otuz üç ben iki üzeri a olduğunu gördüm. O zaman iki üzeri beş, iki üzeri a, iki üzeri altı ise ben a'nın buradan beş ile altı arasında olduğunu görebiliyorum. Gelelim şu ifadeye. seksen iki ifadesi üçün kuvveti değil ama ben biliyorum iki, üç üzeri dört ile seksen bir ile üç üzeri beş olan iki yüz kırk üç arasındadır. seksen ikinin de ben üç üzeri b'ye eşit olduğunu görüyordum. O zaman ben buradan hemen şunu da söyleyebilirim. B ifademiz de dört ile beş arasındadır. Şu ifadeyi de aşağı yazalım. yüz yirmi altının da beşin üçüncü kuvvetiyle beşin dördüncü kuvveti arasında olduğunu, yüz yirmi altıyı biz beş üzeri c olduğunu biliyoruz. Buradan da ben c'nin de üç ile dört arasında olduğunu görebiliyorum. E burada bakın sıralama istenmiş. O zaman üç ile dört arasında olduğu için c en küçüktür. dört ile beş arasında olduğu için b daha sonra gelir. En büyüğümüz de a'ymış. C, B, A cevabımız C seçeneğinde. Evet, geldik üslü ifadeler ünitesinin son sorusu. Benzer bir soru. Şuraya artık uzakta biraz yazalım. yedi ifadesi iki üzeri iki ile yani dört ile iki üzeri üç arasında. Ben buradan artık bunun iki üzeri a artı bir olduğunu gördüğüm için buradan şöyle yapabilirim. iki ile demek ki a artı bir ifadesi üç arasındaymış. Birleri bu tarafa bu tarafa atarsam eşitsiz basit eşitsizliklerde görmüştük. Burası bir olur. A bir ile iki arasındaymış. sekizin de ben biliyorum ki üç üzeri bir ile üç üzeri iki arasında olduğunu görüyorum. O zaman ben hemen şunu görüyorum. B eksi iki bir ile iki arasındaymış. Şuradan dolayı. Eksi ikiyi bu tarafa atarsam artı iki diye gelir. üç ile B demek ki o zaman dört arasındaymış. Onu da gördüm. kırk sekiz ifadesi de yedi üzeri bir ile yedi üzeri iki arasında. Ben buradan da hemen şunu görüyorum o zaman. C artı iki ifadesi bir ile iki arasındaymış. Bu tarafa ve bu tarafa eksi olarak gelir. Yani burası eksi bir olur. C buradan da burası da sıfır olur. Sıralama sorulmuş. Eksi bir ile sıfır arasında olduğu için C en küçük. Az önceki soruda olduğu gibi. Bakıyorum bir ile iki arasında olduğu için A ikinci sırada. En büyüğümüz de üç ile dört arasında olduğu için B'ymiş. C, A, B'ymiş. Bakıyorum D seçeneğinde. Evet, bu ünitemizde bitti. Üslü sayılar ünitesinde bitirdik. Ben de bittim. Gece saat bir buçuk şu anda. Artık bu saate kadar sizin için çalışıyorum. Bakın kıymetimi bilin. Videolara çalışın. Ve güzel güzel bu konuları da öğrenin. Evet, şimdilik hoşça kalın. Mutlak değer bitti. Üslü sayılar bitti. Bundan sonra ne geliyor? Köklü ifadeler konusunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.